Merhabalar sevgili arkadaşım. Kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle cebirsel ifadelerle ilgili 5. testin çözümlerini paylaşıyor olacağım. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı ve like atmayı unutmayalım. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuz, dikdörtgen şeklindeki bir kartonun kenarlarının uzunlukları şekil 1'de verilmiştir. Bu kartonun iç bölgesinden kenarlara paralel olacak biçimde şekil 2'de gösterildiği gibi bir parça kesilip çıkarılacaktır. Buna göre şekil 3'te geriye kalan parçanın çevre uzunluğunu desimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? İşlem ağırlığı olan bir soru, dikkatli bir şekilde çözmemiz lazım. Bakın burası 3x artı 11 ya, şurası da ne olur? 3x artı 11. Desimetrelerini yazmıyorum işlem kolaylığı olsun diye. Burayı yazdık. Burası kaç? 4. Birazdan toplarken lazım olacak. Burası 4. Yükseklik x artı 12. Burası x artı 12. Şu aradaki boşluğu bulmamız lazım. 4, 4 daha 8. 3x artı 11'den 8'i çıkarırsak 3x artı 3. Demek ki burası 3x artı 3 olacakmış. Şurası ne kadardı? Yüksekliğimiz burada bakın 4 desimetre buradan kesilmiş. X artı 12 idi. X artı 12'den 4'ü çıkarırsanız x artı 8, x artı 8, x artı 8. Şimdi bunların hepsini toplamamız lazım. 3x, 4x, 7x, 8x, 9x, 10x. X'leri topladım önce. 10x. Sonra sayıları toplayalım. 11, 23, 27, 35, 38, 42, 50, 62. O zaman 10x artı 62 aradığımız cevaptır. İşlem biraz kalabalıktır. Dikkatli bir şekilde yaparsanız bu soruda bir sıkıntı yaşamazsınız. Yine anlamazsanız, bir problem yaşarsanız yorumlara yazın. Bu sorulara tekrar bakalım. Kısa kenarının uzunluğu x eksi 2 santimetre, uzun kenarının uzunluğu 3x artı 1 santimetre olan 24 tane dikdörtgen şeklindeki eş kartonlar aralarında boşluk kalmayacak ve üst üste gelmeyecek şekilde uç uca getirilerek aşağıdaki şekildeki gibi yerleştiriliyor. Oluşan şeklin uzunluğu kısa kenar yani şurası x eksi 2, uzun kenar şurası 3x artı 1. Burada uzunluğu nasıl buluruz? Uzunla kısayı toplarız. Ne kadar yapar? 4x eksi 1. Şimdi bu iki tanesinin toplamı bu kadar. Biz bunu 24 ile değil, şimdi ikişer ikişer birleştirilmiş ya, aslında şu iki tanesinin uzunluğu olduğu için biz bunu 12 ile çarparız. 4x eksi 1. Kaç olur? 48x eksi 12. Bakıyorum şıklara, 96x eksi 24 var mı? Hani siz diyorsunuz ya hocam dikkatsiz davranmışım. İşte burada tutar siz bunu 24 ile çarptığınız zaman yanlış bir cevabı bulacağınızı da düşünüp biz şıklara bunu da muhakkak yazıyoruz. Sizi bu şekilde de düşürüyoruz. Dikkatli olursanız bir sıkıntı yaşamazsınız.
Yukarıda birer kenarları çakışacak şekilde 3 kare verilmiştir. Buna göre verilen şeklin çevre uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Birazcık uğraştıracak soru bizi, içerisinde bol miktarda cebirsel ifadelerle işlem barındırıyor. Nasıl yapmamız lazım? 8x artı 1 burası, 8x artı 1 burası, 8x artı 1 burası. Buraları yazalım. Şurayı bulmamız lazım. Burası buraya, buraya ve buraya eşit. Sonra şu karenin bir kenar uzunluğunu bulmamız lazım. Bak şimdi 8x artı 1'den şu ikisinin toplamını çıkarırsak, yani x eksi 1 artı 2x artı 2, bu da 3x artı 1'dir. Çıkaralım eksi 3x artı 1'i. 8x artı 1 eksi 3x eksi 1. Burası 5x. Burası 5x. 5x çevrede buraları kullanacağımız için 5x, 5x. Şimdi şurası da 5x oluyor. 4 1 daha 5 ise şurası 5x eksi 5. Burası 5x eksi 5. Burası da 5x eksi 5 oluyor. Şimdi bunun hepsini dikkatli bir şekilde toplamamız lazım. Şu köşeden ilk önce x'leri toplayalım. 8, 8 daha 16, 16 şurayı alıyoruz 18, 23, 28, 33, 38, 38, 43, 44, 8 daha 52x'i bulduk. 52x olacak. Ya bu ya bu. Şimdi yanındaki sayıları toplayalım. 1, 1 daha 2, 2 daha. Şöyle toplayarak gidelim. 1, 1 daha 2, 4. Burada sayı yok. 4, 8, bir daha 9, bir daha 10. Sonra eksilileri çıkarmamız lazım. Ondan neyi? 1 çıkardık 9, şunu çıkardık 9. Şurada da eksi 15 olduğu için 9 eksi 15 eksi 6 yapıyor. O zaman 52x eksi 6. Cevabımız D seçeneğidir. Sorunun içerisinde bol miktarda işlem yerleştirdim ki cebirsel ifadelerde LGS'de böyle çok işlemli soru kaldı karşınıza geldiği zaman takılmayın diye. Dördüncü sorumuz, kenar uzunlukları 2x artı 1 santimetre ve 6x eksi 4 santimetre olan 4 tane eş dikdörtgen biçimindeki karton ile aşağıdaki dikdörtgen biçimindeki pano oluşturulmuştur. Buna göre panoda kartonlar arasında kalan mavi renkli bölgenin çevre uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Uzun kenar belli. Çevreyi bulabilmek için şu uzunluk ve bu uzunluğu bulmanız lazım. Şimdi bunu nasıl bulursunuz? Kısa kenar 2x artı 1 ya. Şurası 6x eksi 1'den 2x artı 1'i çıkarıp şu uzunluğu bulursunuz. 6x eksi 4 şurada yapalım ya da 6x eksi 4 eksi 2x artı 1. 6x eksi 4 eksi 2x eksi 1. Bu da 4x eksi 5. Yani bunun şu uzunluk 4x eksi 5. Aynı zamanda şurası da 2x artı 1 ya. Yine burası da ne olur? 4x eksi 5 olur. Birbirine eşittir. Şu uzunluk da belli. Ne kadar?
6x eksi 4. Şimdi şu, şu ve burayı toplayalım. Bulduğumuz sonucu 2 ile çarpalım. 6x, 4x daha 10x, 4x daha 14x, 6, 5 daha 9, eksi 5 daha eksi 14. Bunu neyle çarpmamız lazım? 2 ile çarpmamız lazım. 28x eksi 28. Aradığımız cevap C seçeneğidir. Bu testimizin çözümünün de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde denklemler konusunda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar.